Cemaat olarak tüzel kişilik kazanacaklar bu kanunla.
Evet.
Ben özellikle onu söylüyorum. Cemaat meclislerini oluşturacaklar. Bu kanun bütün onları sağlamaya yeterlidir bu kanun.
Ya işte su. Açık açık. Evet.
Biraz sonra zaten onları detay olarak ele alacağız. Biz programımızın bundan sonraki kısmında buna özellikle temas edeceğiz.
Devamında ise
Hocam bir cümle ekleyeyim. Cemaat meclislerinin yolunu açacak dedi. O cemaat meclisleri ileride eyalet meclislerine dönüşebilir.
evet.
Anlatabiliyor muyum? Parçalanmada. Yani bu çok önemli. Ben bir devlet kamu hukukçusu olarak baktığım zaman onu görüyorum. Hocam kusura bakma araya girdim.
Estağfurullah. Bunun devamında da işte toplumun geriye kalan yapısı, yani Müslüman olan kesimleri de belli bir cemaate mensup olarak yaşamaya zorlayacağız. Yani toplum yapısını öyle bir yönelteceğiz ki sonunda bakacağız ki her birimiz kendimizi bir cemaat yapısı içerisinde bulmuş olacağız. İşte o da tabii bu süreç böyle giderse, ama ben bu sürecin böyle gitmemesini düşünüyorum.
Gider mi? Gider mi? Aradan sonra tekrar tartışacağız. Evet, az sonra beraberiz.